Şu basını sen yönetsene. Başarı diliyorum.
Başkanım şöyle resmimi.
Meslek edin. Güçlü bir mesleğin olsun.
Ah benim güzel başkanım.
<laughs> Sağ ol, sağ ol. Sağ ol.
Oo, oh, oh.
Sağ ol ablacığım. Tamam, tamam.
Senden gurur duyuyoruz.
Sağ ol anneciğim.
Ay!
Sağ ol. Var ol güzel anne.
Senden gurur duyuyoruz.
Ne mutlu bana anneciğim.
Ay!
Teşekkür. Kurban olurum.
Senden gurur duyuyoruz.
Ay sağ ol güzel. Oh. Allah razı olsun senden.
Çok görmek istiyordum, gördüm.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ olun başkanım. <laughs> Sağ ol. Nasılsınız anneciğim?
İyiyim, sen nasılsın, iyi misin?
Sağ olun. İyiyim. Sizi gördüm.
Allah iyilik versin.
Sağ olun efendim.
Ben de çok mutlu oldum.
Çok naziksiniz.
Ay. Hadi hoş geldiniz.
Tamam.
Devam, çek çek.
<laughs> Tamam. Pardon. Yürüyün.
Hoş geldin.
Yürüyün. Sağ ol ablacığım.
Gururumuzsunuz.
Ne güzel ablam benim. Sağ ol. Var ol.
Vallahi koşturu koşturu duydum.
Teşekkür ederim. Sağ ol ablacığım.
Koşturu koşturu geliyorum vallahi.
Evet. Kurban olurum. Sağ ol ablacığım.
Ay yok canım benim, öyle deme sakın, sen de sağ ol.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
İyisiniz.
Ellerinden öpüyorum. İyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Ay inşallah her daim.
Sevginiz yeter. Çok sağ olun.
Ay vallahi yok.
Teşekkür ederim.
İstanbul'a geldik de geriye yanına gelecektim, gelemedim vallahi.
<laughs> Bak ben senin yanına geldim.
<laughs> Aynen öyle.
Ne mutlu. Saygılar ablacığım.
Saygılar, sevgiler.
Var mı isteğin?
Hadi yok canınızın sağlığı, Allah'a emanet olun.
Öpüyorum. Duanı esirgeme. Sağ ol. Evet. Merhaba ablacığım. <laughs> İyi.
İnşallah gel.
Maşallah, güzel olacak, güzel olacak.
Maşallah bak çek.
Güzel olacak, güzel olacak, güzel olacak.
İnşallah, inşallah.
Başkanım hoş geldin.
Sağ ol.
Başkanım bu kravat, ceket kalkıp çıkacak.
Arkandayız. Arkandayız.
Çıkacak,
Arkandayız.
Her şey çok güzel olacak mı?
çıkacak. Aynen öyle, aynen öyle.
Aynen pek.
Endişeniz olmasın. Sevgiler, selamlar.
Ah göreceğim seni.
<laughs> Sağ ol. Sağ ol anneciğim benim. Sağ ol anneciğim benim. Teşekkür ederim. İyi ki varsın. Sağ ol. Herhalde. Sizin güzelliğinizle, duanızla olmaz mı? Olacak, olacak. Allah'ın izniyle olacak. İyi ki varsın. Sağ ol güzel annem benim. Sağ ol.
Fotoğraf çekelim.
Sağ ol.
Televizyonda aşığım sana çocuğum, aşığım sana.
Sağ ol. Teşekkürler.
Allah yüzümü. Ay çocuğum pek seviyorum seni.
Sağ ol.
Başkanım. Seviyoruz çocuğum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Allah yüzümüzü kara çıkarmasın inşallah.
Amin, amin, amin. Sağ olun.
Umur Bey'imize.
Teşekkürler. İyi ki varsınız.
Başkanım gurur duyuyoruz sizinle.
Sağ olun.
Her zaman bekleriz, her zaman.
Bana dualarınız yeter.